Selam dostlar.
Herkese merhaba.
Bugün niye buradayız? Yine yemek yiyeceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz evet. Ama bu sefer şöyle yapacağız. Bu Türkiye'nin her yerinde bayilikleri olan zincir restoranların yemeklerini reklamlarıyla, yani bize ne sunuyorlar ama ne veriyorlar. Yani bunu kıyaslayacağız, eleştireceğiz.
Evet. Biz, biz ne görüyoruz, ne yiyeceğiz?
Aynen, reklamlarda bize ne sunuyorlar? Mesela işte hamburger görsel olarak çok muhteşem bir hamburger görseli sunuyorlar ama gelen hamburger mesela küçücük ufacık bir şey çıkabiliyor.
Evet.
Bunun gibi noktaları ele alacağız.
Evet.
Bunu eleştireceğiz. Bugün ilk eleştireceğimiz firma Dominos Pizza. Domino's Pizza'dan iki tane, evet, iki tane pizza aldık.
Hazır yapılmışı var. Biz yapmadık. Tabii yine Harun yiyecek. Nasıl olacak?
Görsel olarak diyeceğiz ki işte bakın görsel bu, aldığımız pizzanın görseli bu ama çıkan görsel bu <laughs> falan gibi. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Evet canlar, dostlar. Şimdi pizzalarımızı açtık. Pizzalarımızın bir tanesi sarımsak soslu sucuk sever. Diğer pizzamızsa süper oslu yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda sistemde bir <laughs> Domino's pizzanın sisteminde bir sorun olduğu için ürünün içeriklerini ayrıntılı göremiyorum.
Yani muhtemelen video içerisinde görecekler hangi pizzayı aldığımızı.
Video, evet, ürünlerdeki malzemeler, malzemeler. Ben burada şu anda malzeme olarak pizzanın üzerinde ne gördüğümü size söyleyeceğim. Siz de kıyaslayacaksınız. Menüdeki ürünler gerçekten burada gördük mü görmedik mi? Ben gördüğümü söyleyeceğim. Göremediğimi de artık siz bulun. <laughs> Sarımsak soslu sucuk sever. Zaten bunda pek bir şey yoktu. Kaşar peyniri, yani mozzarella peyniri, sucuk, domates sosu vardı. Şu an benim gördüğüm de o. Süper Usta ise yanlış hatırlamıyorsam jambon falan olması lazım. Burada ben jambon göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada benim gördüğüm sosis var. Şunlar sosis değil mi ya? Sucuğa da benziyor. Çok büyük ha. Şu sosis küçük. Şu. Şu büyükler sucuk galiba. Kaşar var. Kekik ekilmiş. Şurada birkaç parça domates var. Evet, şunlar domates. Zeytin var. Mozzarella peyniri, domates sosu zaten var. Başka da bir şey göremiyorum. Ama e, yanlış hatırlamıyorsam ürünün içeriğinde jambon da vardı diye hatırlıyorum. Pizzada ne istersiniz? Akışkan bir peynir değil mi? İstersiniz. Ama bakın peynirler kenarlarda ne olmuş? Yanmış. Özelliğini kaybetmiş.
Ben şimdi burada şöyle bir role bürünmek istiyorum.
Yani kal. Ha, söyle.
Ben biraz muhalefet olacağım sana.
Ha, hadi bakalım.
Tamam mı? Abi şimdi hava soğuk.
Heh.
Pizzalar soğudu. Yani şimdi buradan bir dilim çıkar bakalım. Bir dilim çek bakalım.
Bir dilim çek bakalım.
Kaşar eriyecek mi? Eri.
Ya er, ya ben ki kaşarın sünmesini beklemiyorum zaten.
Yani sünecek mi? Sünmeyecek yani.
Bak tamam, kaşar sünmesin. Ama hiç olmazsa o kaşarın ya da artık e, mozzarella'nın, bu mozzarella mı? <laughs> Kaşar mı? Yoksa e, e, tost peyniri mi artık?
Eritilmiş kaşar mı? <laughs>
Yani bunu içeriklerinde yazıyorlar mı acaba sitelerinde? Demek istediğim şu. Ürünü Pazarlarken yaptıkları görselle, şimdi o görselle bu görsel arasında dağlar kadar fark var şimdi. Bir de ben yanlış hatırlamıyorsam dediğim gibi jambon vardı. Hani jambon burada? <laughs> Burada ben jambon göremiyorum açık konuşmak. Eğer şu dairelerden bir tanesi jambonsa bu nasıl jambon? Görsel olarak tamam, görsellere hani yaklaş yakın ama peynir dediğim gibi kenarlarda yanmış, kurumuş diyelim. Jambon burada var mı? Ben hala jambon arıyorum. Durum bu. Ben gördüklerim, benim gördüklerim bu şu anda.
Sıra bende.
on üzerinden ben kaç veriyorum görsel olarak? Görsel olarak on üzerinden yedi. Benzerlik bakımından. Şu çok benziyor da şey, sucuk sever. Diğeri pek benzemiyor <laughs> görseldeki. Evet.
Şimdi e, bir pizza gurmesi olarak yaklaşıyorum duruma.
<laughs> Sonradan gurme olarak.
E, <laughs> sonradan gurme. E, şimdi biz bunu zamanında çok sipariş etmişliğimiz var. Açıkçası yani İstanbul'dayken Domino's'u çok kullandık. E, genelde böyle e, dubleks cheddar, içi arasında böyle peynir, cheddar peynir konulan pizzalardan aldım.
O ek, ekstrası canım.
O zamana kadar bir hayal kırıklığı yaşamadım. Harun'un söylediklerinin hemen hemen hepsine katılıyorum. Bu arada fiyatlar da çok artmış, onu da söyleyelim. Pizza fiyatları.
Aynen.
Yani yüz dokuz liraya, yüz on liraya, yüz kırk liraya menüler falan. Hiç yakışmıyor Domino's'a.
Tek pizza almak istediğinizde zaten büyük, orta boy göremiyorsunuz hiçbir şekilde. Değil mi? Büyük boy ve küçük boy var.
Yok, tek ve orta boy satılmıyor muhtemelen.
Küçük, büyük boya da ne yazmışlar? yüz liradan başlıyor fiyatlar. Büyük boya da ne kadar bir?
Yani biz sipariş verirken kalın hamuru, ince hamuru da belirttik mi?
Bu e, ince hamur, bir de daha e, e, çok çok ince vardı seçenek.
Daha incesi yok herhalde. He, anladım.
İnce vardı, çok ince vardı, klasik vardı işte filan diye. Ben bu şu anda şey e, ince hamur.
Şu biraz daha, yani daha güzel görünüyor. Biraz daha, biraz daha yağlı sanki.
Güzellikten hayır, güzellikten ziyade şey e, reklam görsellerine uygun. O daha benziyor.
Uygun. Evet.
Diğeri çok benzemiyor.
Umarım midem oturmaz.
Yiyebiliyorsun değil mi artık böyle şeyler?
Bu kadar.
Nasıl bir... <laughs> O da güzel.
Bu kadar. Bunları lütfen bir an önce bitir Harun. Görmek istemiyorum.
Tabii ki de büyük bir zevkle.
<laughs>
İki pizzadan da yarımşar aynı yere koydum. Tadına bakacağım. De, e, az önce yaptığım yorum doğru galiba. Şimdi sucuk severdeki sucukları şöyle baktığımızda daha koyu gözüküyor. Burada da şu açık ton olanlar galiba jambon.
Tamam Harun.
Sanırım.
Jambon veya da ye işte. Afiyet olsun.
Olma ihtimali var. Bismillah.
Vatanımız sağ olsun.
Yiyorum.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory.
Dostlar, canlarımın içleri. <laughs> Yorumumuzu yaptık. Gerisini kendim yiyeyim rahat rahat. <laughs> Görsel olarak on üzerinden yedi. Lezzet olarak ne yazık ki on üzerinden altı. Domino's pizzayı ilk Bodrum'da yemiştim. Ya iki bin sekiz ya iki bin on. Çok emin değilim. O civarlarda. O zamanki pizzalarla bugünkü pizza arasında dağlar kadar fark var. Ne yazık ki var.
Buradan pizza şirketlerine sesleniyoruz. Lütfen tek bir fiyatla sınırsız pizza yeme imkanı tanısınlar insanlar.
<laughs> İyiymiş.
<laughs> Yani evet.
Güzelmiş. <laughs>
Pizza Hut yapmıştı daha önce. yedi buçuk liraydı. Sene iki bin sekiz iki bin yedi.
yedi buçuk lira. Şu anda yedi buçuk liraya dilimi vermiyorlar.
Evet. Vermiyorlar.
<laughs>
O zaman çok faydalanmıştık İstanbul'da, Beşiktaş'ta keza. Ee, Pizza Hut, Pizza Hut artık yok.
Yo var canım. Var da.
Yok. Ben epeydir görmüyorum yani.
Ha şey bu sınırsız. Yo Adana'da var Pizza Hut.
Onu bilmiyorum.
Şeyde neydi o alışveriş merkezi ismini hatırlayamadım.
Sonuçta böyle bu tür kampanyalar yapmıyorlar. Sınırsız pizza yeme falan. Kampanyalar yapmıyorlar. Yapsınlar.
Ey Dominos ayağını denk al dermişim. <laughs> Ya işte daha iyi, daha güzel yapmaya çalışın. Fiyatlar çok uçuk kaçık zaten.
Evet.
Yani orta boy pizza, tek pizza almaya kalkıştığınızda orta boyu artık kaldırmışlar.
Ya en azından K D V'yi kaldırın pizza.
Gözükmüyor. Küçük ve büyük. <laughs> Küçük ve büyük pizza gözüküyor. Büyük pizzanın da fiyatı en ucuz yüz lira. Yani yüz liraya yediğin pizza seni doyurur mu? Doyurmuyor açık konuşmak. Beni doyurmuyor yani. Ha gerçi büyük pizza o. Bu, bu orta boy. Orta boy pizzalar hep kampanyalarda var zaten. Hani tek almaya kalkıştığında yok.
Seni Sbarro'nun büyük boy pizzası doyurur.
Biz şu an bu ikili ikiliyi kaça aldık? yetmiş liraydı değil mi? altmış dokuz doksan mıydı?
Evet.
altmış dokuz doksan aldık. Ee, bir de bunun yanında iki tane dondurması olacaktı. Dondurma kalmamış.
Mini Magnum veriyorlar. Yanında.
Her neyse. Durum bu. Fiyatlar bu. Se- sevgiyle kalın.
Kendinize dikkat edin.
Esenle kalın.
Diğer ve yeni videolarda
Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Ee, sağlıklı beslenmeye çalışın.
görüşmek üzere.
Bizim gibi her bulduğunuzu yemeyin.
Senin gibi. <laughs> Beni katma artık bu işin içine.
İyi hadi bakalım. Görüşürüz. Selametle.